Do it again, over.
Bu hafta da İzmir'in semtlerinden Balçova'dayız.
Bu hafta da Bornova'dayız.
Görmedik, duymadık, bilmiyoruz ekibi olarak Cumhuriyet Meydanı'ndaki kutlamalardayız.
Görmedik, duymadık, bilmiyoruz'un on beşinci programında bu hafta da İzmir'in Hatay ilçesindeyiz.
Bu hafta da Göztepe'deyiz.
Görmedik, duymadık, bilmiyoruz'un on dördüncü programında on dokuzuncu kez açılan İzmir Kitap Fuarı'ndayız.
Bu hafta da İzmir'in Nalliye semtindeyiz.
Hey, hey.
Karşıyaka'nın gündeminde Danıştay'ın yüz kırk altıncı yıl dönümünde. Danıştay'ın yüz...
Gördüğünüz gibi hala mikrofonumuzu almak istiyorlar. Tabii mikrofonlarımızı veriyoruz.
Evet. Hatay köyü insanların Türkiye'de gündemine dair akıllarında neler var? Mustafabalbay ve Konak İlçe e, C H P Konak İlçe Başkanı.
Tükürüm bu.
Ben de sakatım.
Bu son seçimlerde insanların beklentileri çok farklıydı.
Yok trafo heykeli girdi. Bunların e, hepsi bir buna göre hikaye yani.
Kılıçdaroğlu'nun meclis konuşmasına giderken dayak yemesi.
Twitter'ın kapanması tamamen özgürlüğü kısıtlamak anlamında.
Evet, benim gündemimde bu hafta seçimler var.
Bu hafta benim gündemimde Soma katliamı var.
Başbakanın Barolar Birliği Başkanı'yla tartışması var.
Haftanın gündeminde Anneler Günü vardı öncelikli olarak.
Bu hafta benim gündemimde Soma var.
İnsan hayatı bu kadar ucuz değil tabii ki.
İnsanların ve toplumun duyarsız olduğunu düşünüyorum.
Bu hafta benim gündemimde Soma vardı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi neden pazartesi günü halka yaptığı konuşmayı duyurmuyor?
Bu hafta benim gündemimde Balyoz davası ile ilgili gelişmeler vardı.
Benim gündemimde bu hafta Aziz Yıldırım'ın tekrar yargılanması.
bir Mayıs olayları vardı.
Şu anda gündem değişmiyor.
bir Mayıs'ta da Taksim'de eylem yasağı veriyorlar.
İşçinin değeri bu ülkede artık olsun.
Siyasetten çok çok iyi anlayan bir vatandaş değilim ama aptal da değilim.
Bir kere dünya için barış içinde olmalıyız.
Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Çocuklara daha çok hak tanınmasını isterdim. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Binali Yıldırım şu İzmir'e bir gelsin, ben görürüm nasıl neler yapacak.
Hepsi İzmir halkından.
Berkin Elvan kardeşimizin annesini gerçekten yani kınıyorum.
Bu beyinlerin değişmesini istiyoruz.
Geçen haftaki e, saçma sapan miting yapan bir partinin, iktidarı olan bir partinin üstüne biz İzmirli izlemek için buradayız.
Twitter konusunda korkak bir başbakan.
bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanmaması devletin e, büyük bir korku içinde olduğunu gösterir.
Gündemimde İtirazım Var filminin Artı on sekiz sınırı konması var.
Benim gündemimde Haşim Kılıç'ın tokat gibi açıklamaları, bunun karşısında siyasi, siyasi adamların <laughs> süt dökmüş kedi gibi <laughs> kinle bakışları hafızamda.
Ve bu Abdullah Öcalan'ın e, artık ben siyasete girmesini istiyorum.
Sözde Öcalan'ın Nobel'e aday olması.
Kendisinin başbakana geç, başbakanlığa geçip Cumhurbaşkanı'nın da başbakanlığa aday olabileceğini duydum.
İşte seçim, sandık, e, hileli oy sayımları. İşte sosyal medya hesaplarının yeniden aktif olması.
Yeraltı maden işletmesinde alınması gereken önlemler.
Şimdi Başbakanın e, tavrı, yaklaşımı e, parlamenter demokratik hukuk devleti rejimine inanmayan bir tavır.
Şimdi neden e, devletin resmi kurumları değil de bir alternatif komisyon oluşuyor? Bu da aslında e, bir iş, işlenen suça devletin de ortak olduğunu düşünüyoruz.
Yargıyla ilgili e, özellikle bugünkü iktidar dönemiyle birlikte e, büyük bir güvensizlik e, oluştu.
Özellikle e, pazartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkan aklanma kararları beni fazlasıyla üzmüştür.
Şimdi tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine doğru dengeler değişecektir. Kim Cumhurbaşkanı olacak, kim e, Tayyip Erdoğan Başbakan olarak kalabilecek mi, Cumhurbaşkanı olmazsa falan, bunların hesapları yapılacak.
Bir insanın özgürlüğünün bittiği yerde bir başka insanın özgürlüğü başlar. Bunu demokratik bilince sahip herkes bilir. Dolayısıyla yukarıdan şunu yaparsınız, şunu yapamazsınız diye başımıza sürekli olarak bizim haklarımızı kalkmasınlar.
Bütün umudumuz siz gençlerde.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir dahaki programda İzmir'in farklı semtlerinde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bu hafta bizden bu kadar, hoşça kalın.